Selamun Aleyküm hanımlar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir örnek çalışmam var. Ee, fare dişine rakip olacak bir örnek çalışması hanımlar. Bunun e, ismini bilmiyorum ben, örneğin adını bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Bu renkle pek belli olmadı. Ee, şu anda kamerayı yaklaştırdım ama elimde böyle bir ip vardı. İlk bununla çalıştım. Size de göstermek istedim. Şöyle bakın, kaldırsam dokusunu anlayacaksınız. Çok kolay. Örneğim iki sıradan oluşuyor. Dört sırada arada düz sıra örülüyor. Ee, dokusu, görüntüsü ben çok beğendim. Bilmiyorum. Çok hoş bir örnek. Ee, fare dişinden daha böyle kabarık, daha gösterişli duruyor aslında. Dediğim gibi kamerada e, çok belli olmuyor. Ee, hemen dilerseniz başka bir renk iple, düz bir renk iple başlayacağım. Örneği size anlatacağım hanımlar. Hanımlar, ben bu örneğimi üç numara şişle çalıştım. Bu ipim birazcık daha ince bir ip. Bu biraz daha, bu da kalın bir ip. Bunu da üç buçuk numarayla örüyorum. Ee, daha da belli olacaktır. Şimdi örneğimi iki ve ikinin katlarından oluşan ilmeklerden e, yapıyoruz hanımlar. Şöyle bir, e, bir sıra haroşa ördüm ben. Sadece göstermek amaçlı bu. İki sırada düz gittim geldim. Şimdi burada ben e, kenara haroşa koydum ama burada koymayacağım. İlk iki ilmeğimi kenar ilmeği olarak örüyorum. Model koyma sıram bu sıra. İpimi ön tarafa aldım hanımlar. Şu bir ve iki. İki ilmeğimi birden alıyorum. Ön taraftan ikisini birden toplayıp kesip bir ilmeğe düşürüyorum. Şişimin üzerine bir tane ilmek doladım, artırdım. İpim tekrar önde. Ön tarafta iki ilmeği birden toplayıp bir ilmeğe düşürüyorum. Burada bir ilmek kesmiş oluyorum. Kestiğimin yerine de zaten hemen artırmış oluyorum. Bakın şişime doladım, bir tane artırdım. Kesimlerimi hep ön yüzden yapıyorum. Bura örgümün ön yüzü. Biraz sıkı örmüşüm. Şişlerimi zor geçiriyorum. Evet. Bu da kesimimizi yaptık. Bakın hemen arkasından bir tane artışımı yaptım. Ön sıradan kesimimi yapıyorum. Örneğim zaten iki sıradan oluşuyor. Bu birinci sırası. Bir sırada arkada gideceğiz. Artışımı yaptım. Kestim. Ön sıradan bir tane doladım, şişimi artışımı yaptım. Ön sıradan kestim. Bir tane doladım, artışımı yaptım.
Ön sıradan kestim. Bir tane doladım, artışımı yaptım. Artık son kesimimi yapıyorum. Son kesimi yaptıktan sonra hanımlar artış yaparak bitireceğim. Buna dikkat edelim. Keserek başladığımız için şu başta bakın. İlk kesim yaparak başladığımız için ilmek sayımızın azalmaması için sonda mutlaka artış yapmamız gerekiyor örneğimizi korken. Kalan şu iki tane kenar ilmeğimi örüyorum ve örgümün ters yüzüne geçtim. Bu da örneğimin ikinci sırası hanımlar. Bir ilmek örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters benden tarafta örüyorum. İpim benden tarafta. Örgünün tersindeyim zaten. Ters olarak ördüm. Şimdi şurada artış yaptığım ilmeğim var. Bakın bu ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Böyle. Düz örgü örer gibi örüyorum. Şurada kesim yaptığım ilmeğim var. Onu benden tarafta ters olarak örüyorum. İpim benden tarafta ve ters ördüm. Şu artış yaptığımı düz ördüm. Kesim yaptığımı benden tarafta ters ördüm. Artış yaptığımı düz ördüm. Kesim yaptığımı ters ördüm. Benden tarafta, yani örgünün tersinde bu tarafta ters ördüm. Artış yaptıklarım düz, kesim yaptıklarım ters. Bir düz bir ters olarak burayı da hanımlar böyle devam edeceğiz. Örgümüz dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Önde kesim yaptık, artırdık. Arkada da artırdıklarımızı düz örüyoruz. Kestiklerimizi bizden taraf ters örüyoruz. Hepsi bu kadar. Şurada iki tane kenar ilmeğim. Bunu da örüyorum. Bitirdim. Şimdi ön yüze geldim artık hanımlar. Bakın örneğin böyle bitti. Şimdi arada ben e, dört sıra, şunu da göstereyim. dört sıra ben düz örgü koydum. Siz isterseniz iki sıra koyabilirsiniz veya daha fazla da koyabilirsiniz. Yine ben dört sıra e, koyacağım burada da. Bakın e, ön yüzde de bütün ilmeklerimi tamamen düz bir şekilde örüyorum ön yüzde. Örneğimiz iki sırada oluşuyor. İki sıramızı da tamamladık. Tekrar ön yüze geldiğimizde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi bu birinci düz sıramız. Arkadan bir sıra ters geleceğim. iki, tekrar bir daha gideceğim. üç, bir de tekrar arkadan dördüncü sıramı geleceğim. Ön yüzde tekrar örgümün uygulamasını tekrar yapacağız, modelin uygulamasını.
Bakın hanımlar, örneğim bu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ben iki defa ön yüzden, iki defa da arka yüzden e, ördüm. Şimdi ön sıradayım. Tekrar modelimi kuracağım. İki yan ilmeğimi örüyorum. Buna dikkat edelim. Burada ilk kaç tane örüp de modeli kurduysak ona dikkat edelim ki modelimiz üst üste denk gelsin. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu ilk iki ilmeği ön taraftan kesip bir ilmeğe düşürdüm. Bir tane şişime doladım, artırdım. Tekrar ön taraftan iki taneyi kestim, bir taneye düşürdüm. Şişime doladım, artırdım. Ön taraftan iki taneyi kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Bir artırıyorum. İki taneyi kesiyorum. Ee, ama kesimlerimi ön yüzden yapıyorum. Modelimin bu birinci sırası. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. İlk sıramız bu şekilde ön yüzden. İkinci sıramızda arka yüzden artırdıklarımızı düz öreceğiz arka yüzde. Kestiklerimizi ters olarak öreceğiz. Hepsi bu. Çok kolay bir örnek. Kolaylıkla yeni örgü öğrenenler bile örebilir hanımlar. Son şimdi burada bunu tekrarlamak istiyorum. Burada e, keserek başladığım için sonda da artırarak bitiriyorum ki ilmek sayımda azalma olmasın. Örgümün arka yüzündeyim. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. İki kenar ilmeğimi ördükten sonra hemen artırdığım ilmek geliyor. Bu artırdığımı düz örüyorum. Kesim yaptığımı ters, benden tarafta, örgünün tersindeyim zaten, ters olarak örüyorum. Artırdığım ilmeğimi düz ilmek örüyorum. Kesim yaptığım ters, artırdığım düz. Kesim yaptığım ters, artırdığım düz. Bir ters, bir düz olarak örneğimizi burada devam ediyoruz. Ön yüze geldiğimizde artık bütün ilmeklerimizi e, düz olarak örüp devam edeceğiz. Şu da iki kenar ters ilmeğimiz. Onu da ördük. Şöyle bir bakalım. Bakın hanımlar, ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Bundan sonra dediğim gibi iki sıra önden, iki sıra da arkadan düz bir şekilde e, örüp geliyorum. Tekrar ben birkaç model daha koyacağım. E, son haline hep beraber bir bakalım. Örneğin biraz ördüm hanımlar. Bakın bu şekilde gerçekten e, güzel bir örnek. Dediğim gibi fare dişine e, rakip olabilecek bir örnek. E, isim bulamadım ama bu da herhalde tavşan dişi desek herhalde ancak olur. Biraz daha ona göre iri bir e, diş diş durduğu için hanımlar e, tavşan dişi olsun bu da, öyle diyelim. Güzel bir örnek. Bebek örgülerinde çalışabileceğiniz harika bir örnek hanımlar.
Bu renkte bakın erkek rengi böyle çalıştım ama ben dediğim gibi fazla belli olmadı. Açık renkte çok daha güzel durdu. Çok da kolay. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.